Alex Oxlade-Chamberlain'in, Beşiktaş'la mukavelesi 30 Haziran 2026'da tamamlanacak. Yani kontratının son senesine girdi. Teknik direktör Solskjaer'in planları arasında ise bulunmuyor. Oyuncu satış listesinde fakat şu ana kadar resmi bir teklif gelmedi. Fesih durumunda Birmingham City kulübünün bu transferde ciddi olduğu söyleniyordu. Fakat o cepheden de ses çıkmıyor. Alex Oxlade-Chamberlain'in senelik maaşı 2,5 milyon euro. Sözleşme feshi durumunda da parasının tamamına yakınını talep edeceği belirtildi. Gitmezse, oturduğu yerden parasını almayı sürdürecek. Süre azalıyor kaldığı senaryoda ayrıca 1 Temmuz 2026 tarihinde takımdan bedelsiz olarak ayrılacak. Yönetim, olası tekliflerde gereken bütün kolaylığı sağlayacak. Sorun şu ki, hala teklif yok. İngiltere'de transfer dönemi 1 Eylül'de kapanacak. Yani çok az bir süre kaldı. Alex Oxlade-Chamberlain bu tarihe kadar gönderilemezse sıkıntı büyük.